Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere elektrik sobasını sigortaya bağlayacağız. Enerjimizi ise görmüş olduğunuz gibi şuradaki buattan alacağız. Şimdi sizlere uygulamalı bir şekilde devremizden bahsedeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Sigortamızın girişinden şu üst kısmından yapacağız. Buattan aldığımız fazı buradaki giriş kısmına vereceğiz. Çıkışını ise sobamıza şurada görmüş olduğunuz kahverengi kablodan fazını vereceğiz. Mavi ile gri kablomuz ise mavi nötr, gri ise toprak yapacağız. Burada şu sağda görmüş olduğunuz kısım bizim nötrümüz. Buraya mavi bağlayacağız. Şurada görmüş olduğunuz kremensin ise topraktır. Burada ise toprağa balans yaparak uygulamamızı sonlandıracağız. Şimdi uygulamaya başlayalım. Öncelikle siyah kablomuzu şu şekilde soyuyoruz. Biraz fazla soyuyoruz. Daha sonra bu şekilde kıvırıyoruz. Bu T T R kablo, antigron kablo da aynı işlemi yapıyoruz. Üst kısmına şöyle giriyoruz. Daha sonradan böyle yokluyoruz. Herhangi bir sorun yok. Sorun yok ise şöyle biz buradan buata kablomuzu getirelim. Şurada faz var. Şöyle temas etmeden çekmeye çalışıyorum. Evet, şöyle fazımızı biz buradan getirdik. Buatımıza bağlantı için hazır ettik. Daha sonradan kahverengi ucumuz bizim sigorta çıkışı, yani faz olacak. Elektrik sobasına gelen faz ucumuz. Bunu da yine aynı şekilde biraz fazla soyuyoruz. Daha sonradan şöyle biraz kıvırıyoruz. Bunun da ölçüsünü şu şekilde yaptım. Bakın şöyle yerine koyuyorsunuz. Şöyle kenarından geliyor. Buradan tam aşağıya yetecek bir şekilde ayarladık. Şöyle şimdi alt kısmı gevşeltiyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Daha sonra biraz sert bir şekilde, tatlı sert bir şekilde sıkarak şöyle aşağı doğru çekiyoruz ki sıkmış mı sıkmamış mı bunu görüyoruz. Şu andaki sigorta bağlantımızı yaptık. Ardından bunları buata götürüyoruz. Bunların grisi bizim toprak, mavi ise nötr olacak. Şu anda burada görmüş olduğunuz ucumuz faz. Burası nötr. Bu ise bizim toprak ucumuzdur. Gri kablomuzu biz buraya takıyoruz. Yani toprağımızı bağlıyoruz. Şöyle takıyoruz. Kapatıyoruz ve çekiyoruz. Bakın bu şekilde basit. Bunları ise burma işlemi yapacağız. Burası bizim nötrdü. Şöyle topraktan biraz kenara çekelim. Şimdi mavi kablomuzu soyuyoruz. Mavi kablomuz bizim nötrdü. Şöyle biraz uzun soyuyoruz. T T R olduğu için şu şekilde biraz burma işlemi gerçekleştireceğiz. Ardından ise şöyle buradan buruyoruz. Bunu biraz daha uzun soyalım. Çünkü T T R olduğu için iyi sarma yapması gerekiyor.
Şu şekilde şimdi bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. İlk etaptan sonra şöyle sıkıyoruz artık. Gevşek kalmayacak şekilde. Kamera açısından dolayı tam bir sıkma işlemini gerçekleştiremiyorum. Videomu sonlandıktan sonra bunu güzelce sıkma işlemini yapacağım. Şimdi şöyle kenara koyalım. Aşağısı ise bizim faz ucumuzdu. Bunu ise şuradan alıyoruz. Kablolarımızdan alalım. Bunu da yine aynı şekilde biraz uzun soyuyoruz. Daha sonra faz ucumuza bağlantımızı yapacağız. Şöyle güzelce sıkma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunları ise en son ortasından geçirmeli bizim klemenslerimiz mevcut. Güzelce sıktıktan sonra onları oraya sıkarak sabit kalmasını sağlayacağız. Şu tarz bizim klemenslerimiz mevcuttur. En son işlem bittikten sonra şu vidamızı açıyoruz. Şu şekilde sokarak şöyle sokuyoruz komple içerisine ve sıkma işlemi de gerçekleştiriyoruz. Üzerine yine tedbir amaçlı biz izole bant kullanıyoruz. Şimdi burasını geçiyorum. Sigortamızı kaldırarak elektrik sobamızı deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sigortayı kaldırıyoruz. Daha sonra şu anahtarlarımıza basıyoruz. Sobanın çalışma sesini zaten duyuyorsunuz. Birazdan da rezistanslarımız kırmızı olacak. Ve görmüş olduğunuz gibi rezistanslarımız kızarmaya başladı. Yani yanıyor. Sigortamızı kapattığımız zaman ise bizim buradaki e, ısıtıcılarımız kapanacaktır. Sistem bu şekilde. Evinizdeki sigortayı da artık kendiniz değiştirebilirsiniz. Ya da bir buattan sigortaya nasıl kablo bağlanır, nasıl ek alınır sizlere detaylı bir şekilde gösterdim. Sadece ek kısmında biraz kamera açısından dolayı tam sıkılık yapamadım. Şimdi kamerayı kapattıktan sonra orasını güzel sıkarak işlemi sonlandıracağım. Sizler de bize destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.